Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Değerli GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın çok değerli takipçileri, sevgili izleyicilerimiz, hepinize Manisa'nın Gördes ilçesinden kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar sunuyoruz. Evet değerli arkadaşlarımız, bugünkü videomuzun konusu Gördes'imize Yozgat'tan, Manisa ile Yozgat arası 800 kilometre arkadaşlar. Yozgat'tan bizler için Ege 22 ayvalarının dikimini, Ege 22 ayvası bahçesi oluşumu hakkında bizlerle fikir alışverişinde bulunmak isteyen Behçet abimiz, eczacı kendisi, ziyaretimize geldi. Güzel bir video hazırlıyoruz şimdi. Ayva ekimi dikimi hakkında. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyoruz arkadaşlar. Kanalımıza sağ alt köşeden abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz diyoruz ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar.
Ya ağlayacağım vallahi billahi ağlayacağım ya.
Ya abi.
Ey güzel Allah'ım ey, neler yaratıyorsun ya Rab.
Ya.
Ama emekle oluyor bu. Toprağımızı da gösterelim.
Şöyle göstereyim aynen abi.
Bu toprak değil mi?
Bak.
Toprağa bakalım arkadaşlar.
Adam yapıyor değil mi abi? Bir tane bak toprağın şeye bak, işlemiş yani.
Evet. Maşallah. Maşallah. Değerli dostlar. Ben aradığım ayvamı buldum. Burası Gördes Kıran Köyü.
Manisa ilçesi, ili.
Manisa ilçesi Gördes Kıran Köyü.
İli Gördes. Evet.
Değerli abim Adem Ertaş abim. Bahçe kurmak istedim. Önderlik eden abimi buldum. Geyvedir, Adapazarı ayvasına hiç bakmadım bile. Sağ olsun Halil kardeşim öncülük yaptı. Onun vesilesiyle tanıştık. Ayva bahçemi Adem Bey'den kuracağım. Halil Bey'den kuracağım.
İnşallah, inşallah. Evet, inşallah.
İnşallah abi. Biz ne mutlu bize.
Ustalarım Adem Bey olacak, Halil Bey olacak.
Seviniriz, gurur duyarız.
Gerçekten takdir ettim.
İnşallah.
Bir numara ayva. Ben eczacıyım. Boş konuşmuyorum. Allah'ımın izniyle. Duyanlara selam ve sevgilerimle.
Peki abi sen buraya nereden geldin? Onu da söyle. Behçet abi seni tanımayanlar tanısın.
Yozgat'tan 800 kilometre olarak geldim.
Yazık ya.
800 kilometre
Allah.
800 kilometre.
yoldan geldin.
Evet, hiç tereddüt etmeden.
Evet.
Videolarımızı izledin.
Tereddüt etmeden.
Bu bahçeyi gezmem lazım dedin.
Tabii video izle, şek ve şüphe duymadan Allah'ımın izniyle
Şimdi
Güzel bir bahçe yaptı
ve
Behçet abi.
Behçet Bey.
şu anda içinde bulunduğum armut ayvamızı da koparıyorum.
Evet.
En az yarım kilo civarında.
Evet, gördün değil mi? Evet. Aynen, fazlası vardır, eksiği yoktur.
Yüklü bir fazlası var, eksiği yok.
Behçet abicim.
Allah da olsun taşırsın.
Abi umduğunu buldun değil mi? Yani 800 kilometre, aynen 800 kilometre geldin ama geldiğine pişman değilsin, umduğunu buldun.
Umduğumu buldum dedim. En baştan söyledim. Ben ayvamı buldum dedim. Kesinlikle.
Abi önemli olan bu.
Yozgat'ta Allah'ın izniyle biz bunu göstereceğiz.
İnşallah. Bu Ege 22 cinsi bir ayvamız. Bunu Adem dayım da biliyor.
Evet.
Söyler zaten şimdi. Bu ayva Türkiye'nin her yerinde yetişen bir ayva. Aroması bizim iklime göre inşallah sizin orası da aynıdır. Aroması süper oluyor. Lezzetli, leziz. Bir aynı zamanda da pazar payı çok olan bir ayva bu Behçet abi.
Kendini gösteriyor. Arife tarif gerekmez, ben ayvayım diyor.
Aynen öyle. Hiç.
Elhamdülillah.
Hepsi aynı değil mi? Şuna bak. Dayı bu ağaç kaç yaşında bir ağaç?
Bu ağaç 3 yaşında.
3 yaşında değil mi?
Evet.
Bir önceki videomuzda saydığımız ağaç 60 tane çıktı değil mi?
60 tane ayva vardı. <laughs>
60 tane. Yarım kilo desen yani aşağıdan giden 30 kilo ayva.
Evet. <laughs> Evet. Tabii.
Ya. Arkadaşlar bir ağacın düşünün artık işte.
Süper bir meyve arkadaşlar.
Bakın.
Evet.
Standart bakın arkadaşlar. 2 kalibre diyoruz biz buna.
Evet.
Evet hepsi.
Bak rastgele bakmadan seçmeden.
Tabii tabii.
<laughs> Evet, evet.
Sıradan.
Evet arkadaşlar. Şöyle yan yana koyduğumuz zaman eczacıyım ben.
Evet.
Allah'ın izniyle sağlam bir eczacıyım.
Ve tarımı başlıyoruz diyorsun yani tarım işine de.
Buyurun. Evet.
Aynen Behçet abi gördün değil mi?
Güzel bir bahçe yapacağız bu.
Vallahi billahi. İnşallah abi. Adem abinin sana önderliğinde.
Bahçeniz dolsun taşsın. Bereket dolsun.
Sağ ol.
İnşallah abim benim.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Adem Bey.
Sabah geldiniz.
Bunu yüzünüze yağcılık yapmak için
İnşallah. Yok
Olur
söylemiyorum bak.
inşallah.
mu abi ya sen?
Bu yayınlanacak.
İnşallah.
Aynen YouTube kanalımızda da paylaşacağız bunu.
Kimse kimseye yağcılık yapmaz. Ama geldim gördüm.
Evet, evet.
Başka hiçbir yere gitmeden 8 kilometre tepe tepe geldim Allah'ın izniyle. Çocuğum ya yavrum.
İnşallah. Vallahi abi işte ne biz de sana
Hoş geldin. Sabah geldin.
Teşekkür ediyorum sizlere.
yardımcı olabiliyorsak ne mutlu biz abi. Bizim herhangi bir maddi beklentimiz yok.
Sizlere teşekkür ediyorum.
Sizin gibi değerli insanlar tanıdık.
Böyle bir ayvayla beni tanıştırdığınız için.
Evet.
Ne demek abim ya. Hayırlısı olur inşallah.
Evet.
Bir gün de bakarsın biz 800 kilometre geliriz. Senin tarlanı ziyarete geliriz.
İnşallah. 3 sene sonra inşallah biz de göreceğiz bunu.
İnşallah.
3. sene. İnşallah. Peki.
Hadi görüşürüz. Damadımız burada. Oğlumuz burada.
Yol, yol, yol. Bunları ben sana ayırdım.
Biraderim <laughs> hoş geldiniz.
Ben beraber yol diye.
Oh. Maşallah sen. Abi sen bu işin pirisin abi ya.
<laughs>
<laughs>
Abi sen bu işin pirisin abi
Teşekkür ederim.
Ya.
ya.
Eyvallah.
Çocuklar ben size dedim değil mi? Benim kalbim temiz arkadaşlar. İsmail abi. Elhamdülillah yavrum. Şu ayvaya bak ya. Ey güzel Allah'ım.
Ya bunun bir özelliği dalından düşmüyor bu. Dökülmüyor. <laughs>
<laughs> Behçet abi duygulandı.
Vallahi ben de duygulu
<laughs>
Ya.
insan bak iyidir. Bak duygulanmak yani güzel bir şeydir.
Bunlar yapmacık olmuyor.
Duygu hayır hayır.
Ya muhteşem bir şey ya.
Evet evet.
Şuraya bak ya.
Evet.
Abi dünya ömür
Cenab-ı Allah bunu böyle değil mi?
Hiçbir yere gitmedim değil mi arkadaşlar? Sürün dedim Gördes'e değil mi?
<laughs>
<laughs>
de vallahi inşallah abi bak siz artık ömürlüksünüz bak.
Sürün dedim yani. Evet tamam. Biz kan kardeşi hepimiz.
Ömürlük arkadaş. <laughs> Aynen öyle oldunuz bundan sonra.
İnşallah, inşallah.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
İnşallah. Aynen.
İnşallah, inşallah. Evet.
Böyle bir şey olmaz maşallah Halil Bey ya.
Tabii tabii. Evet.
Parmaya da kıyamıyor ya.
Allah Allah.
Vallahi billahi. <laughs>
Allah Allah. Hep standart ya.
Abi aynen. Bakarsan oluyor abi.
Bak bak şu arada bile bak.
Evet işte.
Çaklanmış burada.
Aynen. Çek abi. Kopar.
Şuraya bak ha.
Hepsi birbirinden güzel değil mi abi?
Ey güzel Allah'ım.
Ya.
Bunlar 4 metre.
Bana dallarına.
Ne güzel.
İşte kesilen yerlerine bu bakır koruyor bunu ateş yanıklığından.
Ey güzel Allah'ım.
Behçet Bey şurada da var bak, şunu da al bakalım, bu bak sana.
Standart hep ya. Anlıyorum.
<laughs>
Standart ya. Ey güzel Allah'ım ya.
Ay oo, şuna baksana ya.
Şuralara bak ya.
<laughs> Efendim
Bak Halil.
Şuraya bak ya.
dayı.
Bundan ben bir kasa ayva topladım ha.
Toplamana rağmen bu değil mi?
Yani evet.
Ya şuna baksana zaten
Daha bak şimdi bak 15 kilo
Daha yani.
yüksek kalibresi.
en az bak daha şimdi ayva var.
Tabi tabi var daha ya. Tepede var, orada var.
Şuraya bak ya. Vay anasını ya.
Evet değerli arkadaşlarımız, umarım
Şuraya bak.
videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Behçet abimiz bize 800 kilometre uzaklıktan geldi.
İnşallah.
Gördü. Ege 22 ayva bahçelerini gezdi. Hoşuna gitti. Kafasına yattı. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza bizlere abone olarak destek olursunuz diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.